Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine bir turşu tarifiyle karşınızdayım. Karışık turşu yapıyoruz. Bir gece bekletip daha sonra suyunu ilave ettiğimiz, asla erime yapmayan dediğim karışık turşu yapıyoruz. Malzemelerimi güzelce sirkeli karbonatlı suyla yıkadım. Açıklama kısmına malzeme listesini yazacağım. Şöyle acı biberlerim var. Biber, kelek, acur, havuç, lahana, ham domates, salatalık, kornişon dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Malzemeleri dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Taze olmasına, hormonsuz olmasına dikkat ederseniz daha güzel olacaktır. Sebzelerimizi dilediğiniz şekilde dediğim gibi doğrayabilirsiniz. Şöyle bir adet de yeşil elma kullanıyorum. Yeşil erik olabilir, koruk üzüm olabilir. Bunlar da ayrıca bir lezzet ve ekşilik verecek. Keleklerin ortadaki çekirdek kısımlarını alalım. Kornişonlar küçükse onları da bu şekilde birkaç defa bıçak yardımıyla delebilirsiniz. Salatalıklarım köy salatalığı, tazecik. Onları ortadan ikiye bölüyorum. Minik olursa bölmenize gerek yok. Onlara da yine baş kısımlarını alıp kesiler atabilirsiniz. Sebzelerin taze olması, doğal olması, hormonsuz olması, çürük olmaması çok önemli. Şöyle birazını da dilimlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi malzemeler güzelce hazırlandı ve şimdi sıra lahanada. Bir orta boy turşuluk lahanam var. Ortadan ikiye kestim. Onu ayarlayarak en son koymak istiyorum. Yarısını turşumuzda kullanalım. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben bu şekilde lahanaları dilimliyorum. Biberleri de böyle ortadan ikiye, üçe, dörde böldüm. Cin biberleri doğramadım çünkü çok acılar. Onların sap kısımlarını aldım. Bütün olarak atmak istiyorum. üç baş sarımsak kullandım. Sarımsağı dilediğiniz kadar artırıp eksiltebilirsiniz. Onları en son ilave etmek istiyorum. Hazırladığımız malzemelerin üzerine bir su bardağı elma sirkesi ilavesi yapıyorum. Doğal elma sirkesi. Siz dilediğiniz elma sirkesi ya da üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker, bir su bardağından eksik kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Bütün malzemeleri bir güzel harmanlayalım.
Harmanladığımız malzemelerin üzerine bir kapak kapatalım. Bir tencerede ya da leğende de yapabilirsiniz. Bir gece bekletelim. Turşumuz bekledi. Eğer zamanınız yoksa beş altı saatte bekletebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşadılar. Gazı falan da gitti. Şimdi şişemize doldurma zamanı. Şöyle sarımsaklarımızı ilave edelim. Bu aşamada dilerseniz limon tuzu atabilirsiniz. Limon tuzu kesinlikle sert olmasını sağlayacaktır. Zaten attığınız bir çay kaşığı limon tuzu. Şöyle kavanozun dibine dört beş adet nohut ilavesi yapıyorum. Güzelce kavanozumuza dolduralım. Cam kavanoz kullanıyorum. Sırasıyla hepsini kavanoza doldurabilirsiniz. Turşumuzu kavanoza doldurdum. Bakın çok da güzel sulanmış. Tuzu da gayet yerinde. Bu suyu da içerisine boşaltıyorum. Fazla ezmeden bastıra bastıra ağzına kadar doldurdum. Arasında boşluk kalmamalı. Çürümez demiyorum. Belli olmaz, sebzeler çürüyebilir. O yüzden bozulabilir. Lütfen hakkınızı helal edin ama normalde yaptığım her sene çok lezzetli, güzel bir turşu. Kaynamış, soğutulmuş su ya da hazır su ya da arıtılmış su kullanıyorum. Kesinlikle klorlu su, çeşme suyu kullanmıyorum. Üzerine geçecek kadar suyumuzu dolduralım. Şöyle bir bıçak yardımıyla sudan oluşan havayı da alalım. Bir yarım saat bekleteceğim. Tamamen tuzunu kontrol ettikten sonra ağzını sıkıca kapatacağım. Ağzına limon ve maydanoz ilavesi yapıyorum. Bir adet defne yaprağı koyuyorum. Limon dilimleri. Ağzına bir kaşık da kaya tuzu ilavesi yaptım. İçine bir iç kapak koyalım. Sebzeler havaya kalkmasın. Eğer yoksa peynir kaplarından kesebilirsiniz. Peynir kapakları kullanabilirsiniz. Hava almaması için bir poşetle kapatıyorum ağzını. Sımsıkı, karanlık ve serin bir ortamda üç dört hafta sonra inşallah hazır olacak. Şöyle bütün malzemelerin içine geçmesini sağlayalım. Bir ters düz yapalım. Tuzunu kontrol ettikten sonra kaldıralım.